Selamlar. Neredeyiz? Kopenhag'tayız. Bir fikir olsun diye odayı çekeceğiz. Hemen bu girişte kıyafetler için bir askı bölümü var. Sağda bir ayna var. Lavabo dışarıda. Bunu aslında beğendim. Çünkü biri tuvaleti kullanırken makyajımı yapabilirim.
Bir ben <laughs>
O biri, <laughs> o biri sen oluyorsun. Böyle yatak direkt aslında köşeye oturtulmuş biçimde. Karşısında televizyon da var. Oradan Netflix'e de bağlanabiliyormuşuz. Böyle dizaynı falan tatlış. Böyle klasik, ne denir ona? Danish detaylı kırmızı.
Hı hı.
Şöyle bakın Cemil'in çorabını da göstereyim. Danish detaylı. <laughs> Ee, ya bu arada caddeyi gören odayı bilerek seçtik ama karşı taraf komple inşaat ve e, alt kattayız. O yüzden güneşliğe kadar kapattık yani. Şimdi en önemli soru, tuvalet nerede? Tuvalet burada. Şöyle duş ve tuvalet böyle buzlu camın arkasında. Yani bu artık sık sık gördüğümüz bir şey otellerde. Ayrı bir tuvalet banyo bölümü odası çok bulunmuyor. Böyle küçük çözümler var yani. Öyle geldik bakalım. Gezeceğiz. Ee, birazdan çıkacağız. Cemil Bey telefonu şarj olsun diye bekliyor.
Lazım navigasyon.
Lazım. Evet. Navigasyon önemli. Ama e, şey yani ilk gördüğümüz kadarıyla otelin yeri e, çok güzel. Yani bayağı merkezde. E, adı da neydi? Citizen M.
Yani
Şurada da çok gözükmüyormuş ama e, bayağı şu e, bahçelere yakın. Tivoli Gardens'a yakın.
tam karşısında.
Yani dibinde yani. Ka- karşı komşumuz Tivoli Garden. <laughs> O kadar yakın. E, şimdi zaten biraz toparlanıp çıkacağız tekrar. Yemek yiyeceğiz. E, Christmas Market'ı gezeceğiz. Yani aslında Garden'ın Christmas için süslenmiş halini göreceğiz. Evet, bu da böyle bir vlog olacak. Bu sefer de Kopenhag'dayız kışın.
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 Bu detay önemli.
Kış, evet.
Bütün Avrupa'yı kışın gezenler derneği olarak.
Evet ama bir sonraki seyahatimiz için söz vermiştin ya, sözünüzü alabilir miyiz? Kayıt altında.
Ay eyvah.
Kayıt altında, evet.
Türk Hava Yolları'yla ve yazın. Bak bak şimdi.
Şey, beş yıldızlı o yok mu?
O yok. Onu, onu yapamıyoruz.
Hepsi bir arada zor.
Ama temiz olur.
Temiz, burası da beş yıldızlı değil mi?
Evet, burası da temiz gerçekten.
Temiz. Yani bazı standartları iyileştiriyoruz en azından.
Hı hı.
Ama hepsi bir anda olmuyor.
Evet. Çok şükür.
Aynen.
Buraya kadar geldik.
O da benim doğum günüm artık.
Evet.
Beş yıldızlı.
Bence de.
Hem yazın.
Yok, onu ya- Yok, onu yapamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Hı hı. Ay ne güzel bir yere geldik ya. Gerçekten çok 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 güzel bir yer. Aa, daha böyle devam mı?
Evet, oğlum burası kocaman.
Burası kocaman.
Ha.
<laughs>
Bak. There you go.
Ha, thank you.
Have a nice day.
You, you too.
Thank you.
otuz bir yaşındayım.
<laughs>
Bayağı da büyük.
Beğendin mi?
Yani beğenmemek mümkün mü diye sorsan daha iyi.
Değil mi? Gerçekten.
Ya buraya gündüz gelsem falan hiç böyle olmaz bence yani.
Bence de.
Ya da normal yaz sezonunda falan. Şu an gerçekten en güzel zamanı bence.
Çok güzel.
Yolunuz olur da bir gün düşerse
Yolunuzu düşürün.
buradan Gökçe ailesine selamlar.
Selamlar. Yani çok gıcık oldum. Çok güzel bir yer.
Evet.
Yani
Ne diyorlar buna? Fascinating.
<laughs> gidiyoruz. Benim biraz sinirlerim bozuldu.
Ya.
Gerçekten çok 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 güzel bir yerdi. Yani gözümüzle gördüğümüz kadar kesinlikle kamerada güzel çıkmıyor. Şu an mikrofonsuz konuşuyorum. Umarım sesim gidiyordur.
Gel Lego Star'a gidelim.
Ama yani gördüğüm en güzel yerlerden biriydi bence. Hiç unutmayacağım yani. Çok çok güzeldi. Tavsiyedir efendim. Yolunuz düşerse uğrayın.
Ee, bir dört beş günde geçti. Hani zaten Türkiye gümrüğünde olduğu için sadece bedelini ödenip ofise gelmesi lazım. Normalde bana salı günü akşama kadar gelecek gibi bir S M S gelmişti ama hala gelmemiş. Ee,
Say bakalım neyi neye aldık. <laughs>
şunlar yulaf lapası için.
Bunları yulaf yerken.
Bu kahve, şu tuz. Bu da Türk kahvesi karıştırmak için.
Evet. Evet, cezvenin, evet.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
<laughs> Ama çok tatlı.
Gel. <laughs>
Beğendin mi? Ben dümdüz bir Şey yiyorum ama çok güzel. Hı.
Bunun içinde böyle acuka gibi bir şey var.
Hmm.
Reçele de benziyor böyle tatlı hafif anlamda. Bayağı
Nice. Çok tatlı bir yere geldik. Gerçekten. Küçücük. Bak. Böyle bir yerimiz olsa keşke.
hepimizin hayali. Bir şeyler demem gerekiyor.
Yok. Yürüyebilirsin.
Böyle parklar
Sessizlik içinde.
keşke her yerde olsa.
Evet. Çok güzel, sakin bir park.
Evet.
İnsanlar gelmiş. Köpüşlerini gezdiriyorlar.
Ve çıt çıkmıyor. Derken ne? Abi mükemmel hava şu an ya.
Saçmalama.
Efsane. Var ya. Ben böyle var kilometrelerce yürürüm şu an.
Saçma. <laughs>
Bu arada yapacak gerek yok bence.
Üşümüyorsun.
Üstümdeki montu yok. İçime sıkıdım. Rüzgar girmiyor. Mükemmel. Monta asla ihtiyacınız yok. Nereye?
Hı hı.
Ne yok?
Şimdi anı yaşamaktan çekmeyi unutmuşum. Çok güzel bir restorana geldik. Aslında tesadüfen bulduk burayı. Yani gitmek istediğimiz yer doluydu ama iyi ki doluymuş. Şu an çok çok daha tatlı bir yere geldik. Dina'nın restoranı diye geçiyor. Sağ olsun kocişim de bana sürpriz yapmış. Biraz daha kocişimi göstereyim. Böyle bir mumumuz da vardı. Ve elmalı tartın üzerinde. Bir tane de Prosecco mu? Prosecco getirmişler. Böyle önden bir kısa doğum günü kutlaması oldu.
Evet. Benim bu arada her şerefe yaptığımda bir şey içme gibi bir adetim olduğunu fark ettik.
Evet. Evet.
Az önce Asya hikaye çekeceğim diye beni beş yüz kere şerefe yaptırdığı için birayı <laughs> beş dakikada bitirdim yani.
Hepsini içmiş. Bir baktım fotoğrafı çektiğimde birası yarım. Yani koca bardağı şurada zaten. Bu kadar içmişti az öncekini de. Şimdi de içiyor.
Bizim bütün vloglarımızda niye hep alkol var?
Biz alkolik bir çift değiliz. <laughs> Bunu buradan duyurmak isterim. Evet seviyoruz ama bu kadar içmiyoruz yani. Çünkü hep e, güzel anlarımızı çekmeye çalıştığımız için onlara denk geliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yoksa bu kadar şey değiliz yani.
Hı hı. Bu arada bunu kesersin. Benim yanımda kart okuyucu falan var. Bunları tablete koyup izleyebiliriz hepsini. Nasıl çekmişiz diye.
Gerek yok.
Tamam.
Burayı kesmeyeceğim. <laughs> Son gün. Tamam.
Hı hı.
Bunu çıkaralım.
Tekrar geldiğimizde.
Zaten hemen gelecek.
Şimdi metroya iniyoruz.
Evet.
Pıtı pıtı. İki durak gitmek için.
Biz nerede deli gibi metroya binmiştik ya?
Milano'da.
Ya her dakika metroya biniyoruz.
Evet. Ama o zaman kaldığımız yer onu gerektiriyordu. Şimdi çok merkezi bir yerde kalıyoruz aslında.
Bir de ödeme koşulları kolaydı burası.
Evet, orada kredi kartını basıyorduk, geçiyorduk. Direkt çekiyordu bilet olarak. Şimdi bilet alacağız galiba yine.
Evet. Hmm, bu aşırı hoşuma gitti de.
Hı.
Şey bir de yani hani buraya bir sürü şey sığdırabilirsin.
Evet. Tek seferde. Şu var. Şu. Böyle minik. Yani. Ya da şu seçeneğimiz var. Hangisini beğendin? E şimdi aradaki paraya göre bu çok daha kullanışlı.
Ya bir de omuza takılabildiği için bence o.
Ya da almış olmak için almamak.
Diyor, baksana içinde fermuarlı gözü falan var yani bence. Hmm. Bayağı iyi bu arada.
Ben çıkıyorum. Saçın arkası hepsi gözüküyor.
Tamam. Tamam. Başla.
Bu bıçaklardan beğendik. Aslında tereyağı bıçağı. Sürme bıçağı yani. Çok tatlı böyle mint yeşili rengi var. Aslında bir sürü rengi var. Pembesi de güzel. Ama tabii ki ben kahvesini beğendim bir de. Bundan iki tane, bundan iki tane almak istiyorum. Ama tutuklanırım diye alamıyorum şu an. Çünkü kabin boy bagajla geldik. O yüzden geri dönerken bunları almazlar büyük ihtimalle. O yüzden. Hoşçakalın.
Şu an çekiyor mu?
Başlattım şu an. Aynen.
Aha, Asya geldi.
Aşağıda birileri kutladı.
Ben, ben dedim hani Can elleme diye.
Eskiden böyle ses çıktı Canberk'in dedesini çarptı derdik de adam rahmetli oldu.
Dur dur daha değil. O da şaşırdı.
İçeri Şuraya bir tane
Üç dakika mı sayıyorsunuz gerçekten?
Oğlum bunu ben nereye koyayım? Elimde kaldı.
Elimde kalsın.
Biraz da
O ne ya? Seçiyorsun herhalde bir ay. Vıcık vıcık.
O nasıl bir çakmak ya?
Harbiden.
Çakmasam mı aldım?
Yakayım mı?
Cemil var mı? Stresli şu an.
Yok anlamasın diye uğraşıyorum.
Gelir gelmez Cemil'i dövüyorum. <laughs>
Allah
Bu mu lan suçu?
Çok iyi.
Burada bayağı mesafe var.
Abi şaka yapma. Oğlum dur. Mum varmış.
Söndür bir yaksak gelecek.
Evet bence.
Söndür
Bence söndür söndür. Artık sandalye oldu.
Çok kötü.
Ulan patlamadı.
Kanka çevir şunu be.
Dönmüyor.
Abi bu patlamıyor. O bu patlamıyor mu gerçekten? Bak gerçekten.
Başka bir yöntem mi var?
Başka yok açmadınız mı?
İyi ki doğdun
Asya.
İyi ki doğdun Asya.
Asya'cığım iyi ki doğdun. Patlıyoruz. Birazdan patlayacağım dur.
Yok o patlamıyor patlamıyor.
Bunlar
Yapma yapma.
Kalpten gidiyordu az kaldı.
Bunu deli mi vuracak?
Evet, ben de sen, sen beni patlatacaktın da biraz götümü tuttum yani.
Ya hoş geldiniz ya.
Hoş geldin. Yapma yapma.
Zor Canım sıktı burada.
Sessizce.
Hoş geldiniz.